Evet hanımlar beyler, herkese yeni bir Conan Exiles bölümünden Mustice Games ekranından selamlar. Yine güzel bir içerikle karşınızdayım ve bu bölümde size yetenek puanlarımızı nasıl sıfırlamamız gerek, bunun için neler yapmalıyız, bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Tabii ki bununla birlikte eski ismiyle Feats, yeni ismiyle Knowledge kısmında sıfırlayabileceksiniz. Ve iki tane pot kullanacağız. İkisi de birbirinden farklı olacak yetenek anlamında. Bunu videonun biraz ilerleyen kısımlarında göstereceğim. Öncelikle haritada belli bir lokasyona gelmeniz gerekiyor bunun için. Hemen şöyle bir göz attığımızda D8 olarak görüyoruz şu an. Diyarbakır 8'de. Bu kısma geldiğinizde ve arkadaki kurt adamı bulduğunuzda kemik kalıntılarından yola çıkarsanız rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey E'ye basıp bu üst kısımdaki Learn Midnight Alchemist kısmını öğrenmek. Şu an ben öğrendiğim için bende silik bir beyaz var gördüğünüz gibi. Öğrenilmiş durumda. Fakat siz yeni öğrendiğinizde alttaki gibi beyaz yanacak. Ve mouse'la tıkladığınızda bunu öğrenmiş olacaksınız bu podu. Böylelikle Alchemist Bench'in içinde base'inize gittiğinizde üretebileceksiniz istediğiniz zaman. Bir alt kısımdaki seçeneği soran arkadaşlarımız varsa bu da boyutlar arası bir geçişi temsil ediyor aslında. 5 tane Feral Flesh et karşılığında, kurt adama adayacağınız 5 tane et karşılığında hemen tıklayalım şöyle. Sağ tarafta gördüğünüz gibi Potion Midnight verdi. Bunu kullanarak başka bir boyuta geçiyorsunuz. Orada da tabii ki yapacağınız işler oluyor, görevler oluyor aslında bir anlamda. Fakat şunu belirtmeliyim, oldukça tehlikeli bir yer. Savaşçı ile gitmenizde kesinlikle fayda var. Diğer türlü ölme riskiniz çok yüksek. Level'ınız düşükse ve orayı bilmiyorsanız. Çünkü labirent gibi bir yerden bahsediyoruz. Kanalımda bununla ilgili bir içerik mevcut arkadaşlar. Hemen etiketini de üst kısma koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi dilerseniz base'imize gidelim ve bakalım bu potlar nasıl yapılıyor, ne gibi malzemeler istiyor, bunu birlikte görelim. Şimdi base'imize geldik ve Alchemist'in içine bir göz atalım. Bakalım potları yapmak için nelere ihtiyacımız varmış. Herhangi bir Alchemist Bench'in içinde bunu üretebiliyorsunuz. Ayrıca küçük bir bilgilendirme daha yapayım size. Kurt Adam'dan 5 tane et karşılığında aldığımız ve boyutlar arası geçiş yapmamızı sağlayacak potun kullanma süresi de 30 saniye. Bunu da göz önünde bulundurun. Aldıktan sonra hemen kullanmanız gerekiyor diğer boyuta geçmek için. Evet, öncelikle Potion of Bestial Memory.
Ve alt kısımda da yazdığı gibi attributes'ı sıfırlıyor bu arkadaşlar. Yani skill'lerinizi, yeteneklerinizi sıfırlayan pot bu. Sarı renkli olan. İhtiyacımız olan bir diğer pota baktığımızda Potion of Natural Learning'i görüyoruz. Ve üstüne tıkladığımızda istediği materyalleri görüyorsunuz alt kısımda. 3 tane Bone Meal istiyor, yani kemik tozu istiyor. Kemiği Grinder'ın içine attığınızda bu toza ulaşabiliyorsunuz. Ravaş istiyor. Volkan, yani yanardağdan toplamanız gereken bir toz. Yellow Lotus istiyor. Sarı lotus istiyor. Ve içi su dolu şişe istiyor sizden. Bunların yapımı oldukça kolay. Sadece biraz volkanda, yanardağda zorlanabilirsiniz. Fakat bunu etrafınızdaki NPC'lerden de belirli ölçüde 25-30 tane, 50 tane bulabiliyorsunuz. Bunları temin ettiğinizde bu potlardan üretebiliyorsunuz. Fakat süresi var sadece. Hemen bir tane üretelim ikisinden de ve siz de görmüş olun. Sol tarafta gördüğünüz gibi 2 dakikalık bir geri sayım süreci var. Ve aynı şekilde diğer potta da var. Yeteneklerinizi sıfırlamaya karar verdiğinizde ya da Knowledge kısmını sıfırlamaya karar verdiğinizde bunları hemen kullanmanız gerekiyor. Diğer yandan daha sonra kullanmayı planlıyorsanız ürettikten sonra buzdolabına koyuyorsunuz. Buzdolabına koyduğunuzda bu süreyi hemen durduracaksınız. Örnekte görmüş olduğunuz gibi. Ve tekrar slotumu aldığımda geri sayım sürecinin devam ettiğini görüyoruz. Böylelikle buzdolabı bu işi çözüyor. Peki kullanım nasıl olacak diye soran arkadaşlarımız olursa üzerine geldiğinizde altta use kullan kısmını tıkladığınızda direkt pot sıfırlıyor yeteneklerinizi. Attributes'u ya da knowledge kısmını direkt sıfırlıyor. Sadece kullanmanız gerektiğinde böyle bir karar aldığınızda yapın bunu. Aksi takdirde sıfırlanacaktır. Tabii ki tekrar yetenek puanlarınızı verip devam edebilirsiniz. İstediğiniz zaman sıfırlayıp istediğiniz zaman tekrar puanlarınızı verebiliyorsunuz. Bu anlamda gerçekten çok başarılı bir olay bu. Evet arkadaşlar, gelelim bir bölümün daha sonuna. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone olma butonuna tıklayıp beni desteklerseniz çok sevinirim. Ayrıca yorum kısmı her zaman sorularınızı belirtebilirsiniz. Ve sizlerden ricam bildirimleri de açmayı unutmayın. Yeni videolar geldiğinde sizin de bundan haberiniz olur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.